Selamun aleyküm kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Evleneli iki sene olmuştu. Karım hamileydi. Ama sürekli yoksulluğumuzdan dem vuruyordu. Asgari ücretli bir işte çalışıyordum. Maddi sıkıntılarımız vardı. Kimseden yardım kabul etmiyordum. Ailemden yardım istemedim. Çünkü daha sonra bu durumu kullanarak beni ezmeye çalışıyorlardı. Bir akşam eşim kardeşinin geleceğini söyledi. Benle bir konu hakkında konuşacakmış. Elimi yüzümü yıkadıktan kısa bir süre sonra eşimin kardeşi Mikail geldi. Hep beraber yemeğe oturduk. Yemek yerken Mikail heyecanlıydı ve bir an önce konuya girmek için can atıyordu. Ben Mikail'in bu heyecanlı tavrını görünce, "E Mikail, nasılsın? Ablam bir şeyi anlatacağını söyledi. Nedir o iş?" dedim. Mikail anlatmaya başladı. Enişte, arkadaşım Eray'ın köydeki evinde bir küp dolusu altın var. Biz dedektörle baktırdık. Gerçekten sinyal veriyor. Ama bizde alet malzeme yok. Bize destek olur musun? Kardeşinin hırdavat dükkanı var. Ona rica etsen de malzemeleri bize verse. Biz de altını çıkarınca fazlasıyla öderiz. Hem senin de paraya ihtiyacın var. Biz de gelsen de dörde böleriz. Oradaki altın hepimize yeter dedi. Bu sıkıntılı durumdan kolayca kurtulabilirdik. Aklıma yatıyordu bu iş. Hem çocuğum olacaktı. Ona güzel bir gelecek hazırlayabilirdim. Mikail'e kardeşim Hasan'a soracağım. Sen dert etme, aletleri alırım ondan dedim. Mikail bu haberi duyunca sevinmişti. Aklıma takıldı. Ben, sen, Eray, diğeri kim? Para dörde bölünecek ya dedim. O da İhsan Hoca diye biri. Eray'ın bir tanıdığıymış. Ben de hoca ne alaka oğlum dedim. Mikail de enişte o altınlar sahiplidir. Hoca gelir, dualar okur, biz de malı alırız dedi. İnli cinli işlerden korkarım. Aman musallat olmasınlar. Bak ablan hamile dedim. Enişte hoca bayağı define çıkartmış. Biliyor bu işleri dedi. Ben de Mikail'in sözüne güvendim. Hafta sonu olunca kardeşimi arayıp Mikail'le birlikte gidip malzemeleri aldım. Kardeşim Hasan söze güvenmezdi. Senet yaptık. Hafta sonu iki gün Eraygil'de kalacaktık.
Eşimi annesinin yanına bıraktık ve köye doğru yola çıktık. İhsan Hoca ve Eray köydeki evde bizi bekliyorlardı. Köye varıp nasılsın, iyi misin faslı bitince Eray ve Hoca dün gece başlarına gelen olaydan bahsettiler. Gece hoca koruma yaparken fenalaşmış. beş on dakika boyunca zar zor nefes alıyormuş. Sonra hoca kendi cinlerini yanına çağırınca rahatlamış. Bu anlatılanlar beni biraz korkutuyordu. Hocam bize musallat olmasınlar dedim. Hoca kendinden emin bir şekilde ben varken olmaz. Cinlerim onlarla savaşıyor dedi. Eray ile hoca konuşmaya dalınca ben Mikail'in kulağına yaklaşıp oğlum ne diyor bu? Ne savaşı lan dedim. Mikail korkmayın işte bir şey olmaz dedi. Kalkıp bahçeye gittik. Kazacağımız yerin etrafı beyaz bir tozla daire şeklinde çizilmişti. Hocam bu beyaz şey ne dedim. Koruma o dedi. Cinler bu alana kolay kolay giremez. Eray biraz kazmıştı alanı. Sonra biz başladık kazmaya. Galiba bir metre kazdıktan sonra Mikail girdi. Kazarken düştü bayıldı bir anda. Hemen çıkartıp ayıltmaya çalıştık. Ayılınca ağacın altına oturttuk dinlensin diye. Tansiyonu düştü sanıyorduk. Eray girip kazarken o da aynı şekilde Mikail gibi düşüp bayıldı. Hoca dua etmeye başladı. Kazı alanının içine girdi. Anlamadığım bir dilde bir şeyler diyordu. Eray kendine gelmeye başlamıştı yavaş yavaş. Mikail ile ben kazı alanına girdik. Hoca dışarı çıkıp tepemizde sesli bir şekilde dua ediyordu. Kazmayı birkaç kez salladıktan sonra sanki alttan sesler geliyordu. Mikail de duymuş olmalı ki enişte dur dedi. Kazmayla bir kez daha vurdu ve bulduk deyip çabuk çabuk kazmaya başladı. Bir taşa denk gelmiştik. Etrafını iyice kazdık. Bu bir lahit mezardı. Akşam olmak üzereydi. Zaman su gibi akıp geçmişti. Kardeşimden aldığımız hilti ile lahti delmeye başladık. Ama hem yorulmuş hem de akşam olmuştu. Hoca çıkın akşam çalışmayalım. Yarın çıkartırız dedi. Toparlanıp eve geçtik. Her yerim toz toprak olmuştu. Elimi yüzümü yıkadım. Sonra da acıktığımız için menemen yapayım dedim. Hem kolay hem de çabuk yapılıyor diye. Eray da çay koymuştu. Güneş batmış, hava kararmıştı. Yemek yedikten sonra dışarı çıktım. Sigara içmeye. Evin arkasından sesler geliyordu. Sesin geldiği tarafa doğru gidip bakmak istedim. Arka tarafa geçince Mikail karşıma çıktı. Oğlum korktum. Ne işin var senin burada dedim. Enişte altını çıkardık. Gel sana göstereceğim dedi. Ne ara çıkardınız lan dedim. Mikail gel dedi sadece.
Kazı alanına doğru Mikail önde, ben arkasından takip ediyordum. Kazdığımız yere gelince hocanın çizdiği daireye giremediğini fark ettim. Oğlum girsene demeye kalmadı, yüzünü bana doğru dönünce yüzü yanmış simsiyah bir şeye dönüştü. Bana gidin buradan deyip üzerime saldırdı. Boğmaya çalışıyordu. Bayılmışım. Ayıldığımda hoca, Eray, Mikail başımda bekliyorlardı. Beni eve taşımışlardı. Olanları anlatınca hoca bizle oyun oynuyorlar. Sakın kimse bir yere ayrılmasın dedi. Erkenden yatalım deyip yataklarımızı yaptık. Uyumaya başladık. Henüz kimse uyumamıştı. İhsan Hoca pencereden kazdığımız yere bakarak dua ediyordu. Uykuya dalmıştım. Gece seslere uyandım. Çığlıklar, köpek hırıltısı, domuz sesi gibi sesler geliyordu. Hoca hala uyumamış. Pencereden bakıp dua etmeye devam ediyordu. Hoca ne oluyor, ne bu sesler dedim. Bizimkilerle altını koruyan cinler savaşıyor dedi. Sen yat uyu, sabaha işimiz çok. Ben tekrar uykuya dalacakken dışarıdan karımın sesini duydum. Fatih yardım et, sancım var diyordu. Hemen ayağa kalkıp pencereden baktım. Karım ağacın altında oturmuş, karnını tutuyordu. Başında yazma vardı ve bağlamamış, sarkıtmıştı. Yüzü görünmeyecek şekilde. Karım hiç takmazdı yazma. Hoca bana ne oldu dedi. Hocam karım beni çağırıyor. Ağacın altına bak dedim. Hoca ağacın altına baktı. Hiçbir şey yok orada dedi. Ben gidiyorum deyip dışarı çıkacakken hoca beni tuttu. Sakın, bu cinlerin bir oyunu. Seni almak istiyorlar dedi. Ama ben karımın yardım çığlıklarını duyunca dayanamıyordum. Evden çıkıp karımın yanına koşuyordum. Hoca arkamdan yapma gel buraya dese de duymuyordum. Ağacın altındaki karımın yanına gittim. Kafası önde bana bakmıyordu. Yazmayı çıkaracakken elimi tuttu birden. Sana gidin demedim mi? Dedi hırıltılı bir ses tonuyla. Ben korkudan elimi kurtarmaya çalışıyordum. Arkamdan dua sesleri geliyordu. Arkamı dönünce hoca koşarak geliyordu yanıma. O sıra karımın suretine bürünen cin kaybolmuştu. Hoca bana kızarak sana demedim mi gitme diye dedi. Eve soktu beni. Saat ikiydi. İhsan Hoca da uyuklamaya başladı. Rüya mıydı gerçek miydi bilemiyorum. Evdeydim. Kimse yoktu. Dışarı çıktım. Hava karanlıktı ve bahçede cesetler vardı. Cesetler insana hiç benzemiyordu. Etrafta parçalanmış bedenler. O sıra Mikail sarsarak enişte kalk dedi.
Hoca bağırarak dua ediyordu. Pencereden baktığımızda etraf simsiyah, kırmızı gözler bize bakıyordu. Hoca, cinlerimin hepsi öldü. Etrafımızı sardılar diyordu. Korkudan ölecektim. Hoca çok korkuyordu. Cinlerim öldü. Buradaki cinler başka kavimlerden yardım aldılar. Çok güçlüler dedi. Mikail, ne yapacağız hocam dedi. İhsan Hoca, gidelim, buraya artık giremeyiz dedi. Ama eve yaklaşamıyorlardı. Şafak sökerken oradaki cinler bulutlar gibi dağıldılar. Bulut gibi dağıldılar. Sabah olmuştu. Telefonumun şarjı bitmişti. Arabayla eve geldik. Kayınvalidemin ve karımın korkudan yüzleri bembeyazdı. Kapıda beni görünce sarıldı boynuma. Telefonun neden kapalıydı dedi. Ben de şarjım bitti dedim. Oturup daha biz konuyu anlatmadan kayınvalidem anlattı. Gece rüyama rahmetli babam girdi. Elime bir dua verdi ve oku, oğlum ve damadın tehlikede. Kazdıkları yeri cin padişahının komutanlarından biri koruyor. Bu dua bir zırhtır dedi ve gitti. Galiba gördüğüm rüya gerçekti. Hocanın cinlerini öldürmüşlerdi. Eve yaklaşamamalarının nedeni kayınvalidemin okuduğu duaydı. Mikail, dedem öleli yıllar oldu deyince kayınvalidem, babam gece boyu oturur birileriyle konuşuyordu. Annem bir gün sormuş, geceleri kimle konuşuyorsun diye. Müslüman cinler geliyor, İslamiyet hakkında onlara ders veriyorum dermiş. Biz fazla ilgilenmezdik bu konularla dedi. Ve bir daha böyle işlere bulaşmayalım diye Kur'an'a el bastırdı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.